İyi günler. Ben bugün börülce toplamaya geldim. Yazmışsınız yorumlara. Abla börülce salatası yap, börülce turşusu yap diye. Ben de geldim, börülcemi topluyorum. Eve götürüp salata yapacağım, turşu yapacağım. Börülce salatası yapacağım. Topladım, geldim tarlamdan, bahçemden. Böyle ayıklıyorum. Bunu haşlayacağım. Ateşimi de yaktım, suyumu koydum, kaynıyor. Götürüp bir de yıkayayım. Börülcemin uçlarını böyle kestim, temizledim, yıkadım 2-3 su. Son suyunu da size göstereyim dedim. Böyle yıkadım hoşur hoşur. Bu üçüncü suyu tertemiz oldu. Ocağla buluşturayım. Suyum kaynıyor burada. Bunu da atayım, salata yapıyorum. Ateşiyle buluşturalım. Odun ateşinde pişen her şey tatlı, güzel olur. Oo, çok güzel pişmiş. Hemen indireyim. Salatamızı yapalım, hazırlayalım. Ateşte çok güzel, odun ateşinde pişti. Helva gibi, lokum gibi olmuş. Güzel güzel pişmiş. Oh. Bahçemden toplayıp geldiğim börücüleri temizledim, yıkadım, haşladım. Pul biber, sumakla, narla böyle sosunu hazırlayayım. Narını dökeyim. Biraz da zeytinyağı koyayım. Narımızı sıkalım. Böyle sıkalım. Bu narlı olacak. Nar sulu, nar taneli. Bunun sunumu böyle. Şimdi buna geçelim. Bu da böyle tuzlu, sumaklı, pul biberli. Buna sarımsaklı limon hazırladım. Bir de zeytinyağı koyalım. İki çeşit salata yaptım. Bunu mercimekli bulgur pilavı, tereyağlı, onunla sunum yaptık mı çok güzel oluyor. Börülce salatalarımı yaptım. Biri limonlu, sarımsaklı, biri narlı, bulgur pilavımı da yaptım. Tereyağlı. Sunumumuz tamamdır. Afiyet olsun yiyenlere. Siz de böyle yapın.